Evet, birinci sorumuz şöyle bir şey demiş arkadaşlar. Verilenlere göre alan A B C nedir diye bize sormuş. Bakalım bu iki üçgen arasında bir benzerlik var mı? Bunu tespit etmeye çalışalım. Alan A B D'yi de kırk iki olarak vermiş bize. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle diyelim. Buradaki açıya A açısı demiş olsak buradaki açıya da A açısı diyebiliriz. Buradaki açıya da B açısı dedim. Bakınız arkadaşlar, D B C üçgeninde A B açıları var. Bakın A B açısı var. Büyük üçgene baktığımız zaman, A B C üçgenine baktığımız zaman yine burada A var, burada B var. O zaman ben şuradaki açıya C açısı demiş olsam buradaki tamamına da C demek zorundayım. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bunu biliyoruz. Evet, A'nın karşısındaki iki kök üçün arkadaşlar, küçük üçgendeki A'nın karşısındaki iki kök üçün büyük üçgendeki A'nın karşısındaki beş kök üçe oranı benzerlik oranına eşittir. O zaman benzerlik oranımız iki bölü beş olarak bulunur. Arkadaşlar benzerlik oranı iki bölü beş ise alanlar oranının dört bölü yirmi beş olduğunu biliyoruz. O zaman buradan buradaki alana dört A dersem tamamına yirmi beş A demem lazım. Buradaki alana da yirmi bir A'lık bir kısım kalacaktır. Alan A B D kırk iki olduğuna göre yirmi bir A eşittir kırk iki ise A eşittir iki olacak arkadaşlar. Toplam alan, bütün alana baktığımız zaman yirmi beş A'dan oluşuyordu. yirmi beş çarpı ikiden toplam alanımız elli birim kare olarak bulunur. Cevabımız da B şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. A B C ve A D E birer eşkenar üçgendir. A B C ve A D E, yani şuradaki açımız altmış derece, şuradaki açımız da altmış derece. Buradaki açımız altmış derece, buradaki açı altmış derece. Şimdi şuradaki açıya alfa dersem buradaki açı altmış eksi alfa olacak. O zaman buradaki açı da alfa olmuş olacak. Burası yedi ise buradaki uzunluk yedi olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi çok dikkat edin, buraya son noktaya geldik. Şuradaki parçayla buradaki parçanın birbirine benzer olduğunu görüyoruz. Neden? Nasıl görüyoruz? Alfa altmış, alfa altmış. O zaman açılar aynı şekilde şu açılarda birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen birbirinin benzeri. Buradaki boş açının karşısındaki dokuzun buradaki boş açının karşısındaki yedi oranı eşit olacak. altmışın karşısındaki yedinin altmışın karşısındaki x oranı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dokuz x eşittir kırk dokuz olduğuna göre arkadaşlar x kırk dokuz bölü dokuz olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı çıkar.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki şekilde E noktası A B C üçgeninin diklik merkezi olduğuna göre E C nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu devam ettirdiğimizde bunu buradan devam ettirirsem buranın doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü diklik merkezinden geçiyor. Burası da doksan derece olur. Buna göre E C uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şuradaki açıya A açısı desem burası doksan derece, buradaki açıya B açısı diyebilirim. Aynı şekilde bakın A ile B'nin toplamı artık doksan derece çıktığına göre burası A, burası doksan, buradaki açı B olmuş olacak. Aynı şekilde tersten burası B, burası doksan, buradaki açımız da A olmuş olacak. Şu iki uzunluğu bilmediğimiz için bunlara da Y demiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, burada bakın dikkat ederseniz A B D üçgeni, D B C üçgeni, buradaki E D C üçgenleri birbirinin benzeri olan üçgenler. Benzerliğin olabilmesi demek arkadaşlar sayıların çok olduğu yer olması demektir. O zaman bakıyorum buradaki A B D üçgenine y artı ikiye üç var. Buradaki küçük olan E D C üçgenine baktığımda iki var, y var. En azından bu iki üçgeni benzer yaparak bunların benzerliğini kullanarak e, biz y'yi bulabiliriz. Şuradan baktığımızda A'nın karşısındaki üçün A'nın karşısındaki iki oranı eşit olacak. E, buradan B'nin karşısındaki y artı ikinin B'nin karşısındaki y'ye oranı olacak. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki y artı dört, y'yi buraya attığımız zaman dört olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Y'yi dört olarak bulduysak bu üçgende x'i soruyor. Dik kenarın biri dört, biri iki. O zaman hipotenüs uzunluğu iki kök beş olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. A B ve B C uzunlukları verilmiş. A B C üçgeni dört santim sağa ötelendiğinde, A B C üçgeni dört santim sağa ötelendiğinde A üssü B üssü C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre K A üssü kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar ötelemelerde üçgenin hiçbir şeyi değişmez. Sadece yeri değişir. Ötelendiği zaman yani bir mesela elinizde silgi kalem var. Kalemi masanın üzerine bırakıp birazcık iteklediğiniz zaman kalemde herhangi bir değişme olur mu? Olmaz. Yani birinci kalemle birinci yerdeki kalemle ikinci yerdeki kalem arasında hiçbir değişme olmaz. Yani bu bunun eşi olur. O zaman baktığımızda arkadaşlar B C uzunluğu on altı ise o zaman buraya on iki birim kalacak. Şuradan bakarsak yani A üssü B üssü arasındaki mesafenin tamamı altı olacak. Bizden de K A üssü yani şuradaki parçayı istiyor. Demek ki burası x ise buranın altı eksi x olması gerekiyor. Çünkü bu uzunluklar birbirine eşitti. Bu durumda ben on ikinin tamamı olan on altıya oranı on iki bölü on altı eşit olacak. altı eksi x'in altıya oranı diyebilirim. Buradan gerekli sadeleştirmeleri öncelikle yapalım. dörde bölünür üç, dörde bölünür dört olacak. Ee, bu dört ile altı sadeleşir. üçe iki olarak gelir. Şimdi bundan sonra artık sadeleşme olmayacağı için içler dışlar çarpımı yapacağız. üç kere üç dokuz. Eşittir iki kere altı on iki. Eksi arkadaşlar buradan iki x olarak geliyor. Bu iki x'i bu tarafa atarsam burada üç kalacak. X eşittir bir buçuk olur. üç bölü iki bir buçuk olarak gelecektir arkadaşlar. Buradan da cevabımız C şıkkı olur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Verilenlere göre B C nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda ortak bir açı belirlemeye çalışacağız. Buradaki A açısı bu A D E üçgeni ve A B C üçgeni için ortak bir açıdır. Ortak açı belirlediyseniz yapacağınız işlem şu olacak. Küçük üçgenin kenarlarını yazın kenara. beş, yedi ve dört kök iki. Bunları bu şekilde yazdığımızda arkadaşlar şuna bakacağız. Yani kenarlar arasındaki oran tutuyor mu tutmuyor mu? Tutuyorsa bunlar benzer. Tutmuyorsa yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, buradaki büyük üçgenin kenarlarına bakarsanız on birim, dokuz, beş, on dört olacak. Ve A'nın karşısında burada dört kök iki, burada da x olacak. Ne vardı küçük üçgenin kenarında? Bakın on ve on dört var. Şimdi buradakilerin orantılı olabilmesi için, benzerlik demek orantı demektir. Orantılı olabilmesi için küçük sayı büyük sayı diye düşündüğümüzde buradaki küçük sayı büyük sayı. Küçüğün altına küçük, büyüğün altına büyüğü yazarız. Yani getirip buraya arkadaşlar şuraya on, buraya on dört yazdığımda dikkat ederseniz beşin iki katı olmuş, yedinin iki katı olmuş. O zaman bunlar birbirine benzerdir. Demek ki dört kök ikinin de iki katı olacak diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkı çıkar. Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, A D açıortay, A D kesişim E F T'miş. Buna göre E T D A D B açıları birbirine eşit. A T T D'ye eşitmiş. A E D sekiz santim olduğuna göre A C nedir diye soruyor. A C neresi? Burası uzunluk nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi çok dikkat edelim. Buradaki açıya A açısı, buradaki açıya A açısı demiş olsak, buradaki açıya da B açısı dersem, bir üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açı olduğundan burası A artı B olacak. O zaman şuradaki açımız da A artı B olacak. Bu durumda arkadaşlar e, A D C üçgeninde bu A açısıyla şuradaki açının toplamının A artı B olması gerekir. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman burası B'dir diyebiliriz. E bu durumda arkadaşlar şu küçük üçgenle buradaki üçgen birbirinin benzeri oldu. Dikkat edin, burada bunlar birbirinin benzeri oldu. Şuraya Y dediğimizi düşünelim. Buraya da Y dediğimizi düşünelim.
E, B'nin karşısındaki Y'nin buradaki B'nin karşısındaki iki Y oranı eşit olacak. Şu açının karşısındaki sekizin buradaki bu açının karşısındaki X'e oranı olacak. Baktığımız zaman sadeleştirmemizi yapıyoruz. Y'ler birbirini götürüyor. X'in buradan on altı olduğunu görüyoruz. Cevabımız D şıkkı çıkıyor. Yedinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilenlere göre A H nedir diye soruyor. A H uzunluğu nedir diye sormuş. Arkadaşlar şurada bir şey daha verilmiş. A E ile E C birbirine eşit. A E E C'ye eşit olduğuna göre buradaki açıyla bu açı birbirine eşit. Şöyle diyelim, buraya A diyelim. Buradaki açıya A diyelim. Buradaki açıya B açısı dersem A artı B doksan derece. Burası A, burası doksan. O zaman buradaki açımız B olmuş olacak. Buradaki açımız da B olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman buradaki açımıza da A diyebiliriz. Çünkü A artı B doksandı. Tamamı doksan olduğuna göre buraya A diyebilirim. Şuradaki uzunluğa Y demiş olsam arkadaşlar. Şu iki üçgene bakarsanız yani F H C üçgeni ile yani buradaki bu üçgenle H B C üçgeninin birbirine benzer olduğunu görürüz. Bakın A B doksan, A doksan tamamı B olmuş olacak arkadaşlar. Bu durumda A'nın karşısındaki birin A'nın karşısındaki üçe oranı, B'nin karşısındaki üçün B'nin karşısındaki bir artı Y oranı. üç kere üç dokuz eşittir bir artı Y, Y eşittir sekiz olarak geldi. Burası sekiz. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere burada dikten dikinmiş. Ne yaparız? Öklit bağıntısı uygularız ve B H uzunluğunun tamamı dokuz. O zaman dokuzun karesi eşittir x çarpı üç. dokuzun karesi seksen bir, seksen biri de üçe bölersek yirmi yedi olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı çıkar. sekizinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şekilde B A D, F B C, A C E eşit olduğuna göre x nedir diye soruyor. Çok dikkat edelim. yirmi birim verilmiş, on beş birim verilmiş, dört birim verilmiş. X'i soruyor bizden. Arkadaşlar bu açıların hepsine A açısı demiş olsak, hepsine A açısı dedim. Şimdi şöyle diyelim. Buradaki açıya B açısı desek, buradaki açıya B açısı desek, iki iç açının toplamı bir dış açı olacağından burası A artı B olmuş olacak. Şuraya e, C demiş olsam bunların ikisinin toplamı buraya eşit olacak. Şuraya da D, şuraya C diyelim. Şuraya C dediğimizde e, A artı C olacak burası. Bakınız arkadaşlar burası da A artı C oldu. Hatta şu açıya da D açısı demiş olsam, buradaki açıya D açısı demiş olsam iki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan A artı D olmuş olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar burada A artı D'nin karşısı küçük üçgende dört. Bakın küçük üçgende A artı D'yi gören dört. Büyük üçgende A artı D'yi gören yirmi.
Eşit olacak. Küçük üçgendeki küçük üçgendeki A artı B'nin karşısında X var. Büyük üçgendeki A artı B'nin karşısında on beş var. Evet, sadeleştirme, sadeleştirmelerimizi yapalım. dört, yirmi sadeleşirse beş, on beş ile bu sadeleşirse üç. Demek ki X değerimiz üçmüş arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre E D nedir diye soruyor. E D uzunluğu nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar öncelikle A D uzunluğuna K demiş olursak D C uzunluğuna üç K dememiz gerekiyor. Burada bakın K'ya üç K verilmiş. Buradaki uzunluk on altı. Şunu yaparak başlayabiliriz. Buradan bir paralel doğru çizdiğimizde bu paralel doğru buraya dik olacak. bire üç oranı var. Yani toplamda dört parça. on ikiyi dörde bölersem üç parçası burada, yedi parçası burada kalmış olur arkadaşlar. üçe dokuz. Yani bire üç oranını buradan görmüş oluyorum. Şuradaki parçaya Y demiş olsam K bölü dört K. K bölü dört K eşittir Y bölü on altı. Arkadaşlar dört katı olduğuna göre Y'nin buradan dört olduğunu hemen tespit etmiş oluyoruz. Y yerine getirip dördü yazarsak bu üçgende Pisagor bağıntısını uyguladığımızda yedinin karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesine. Pisagor bağıntısında kırk dokuz artı on altı, kırk dokuz artı on altı eşittir x kare. Bu biri buraya attığımız zaman elli artı on beş altmış beş yapacak arkadaşlar. X o zaman kök altmış beş olarak bulunur. altmış beş, beş ile on üçün çarpımıdır. Onlar da dışarıya çıkmayacağı için cevabımız B şıkkı olarak bulunur. onuncu sorumuzla devam edersek A E uzunluğuna iki K, E C uzunluğuna üç K demem lazım. Hemen yazıyorum. Buraya üç K, A E uzunluğuna iki K yazıyorum. Arkadaşlar şunu göreceğiz tabii ki A B E D'ye paralel olduğuna göre buradaki parçanın tamamına oranı üç bölü beş. O zaman arkadaşlar buraya üç A dersem buraya beş A demem lazım. Kelebek benzerliğinde böyle bir oran varsa alanları arasında benzerlik oranının karesiyle orantılı olacak şekilde bir oran vardır arkadaşlar. üç bölü beşin karesine bakarsam dokuz bölü yirmi beş olarak bulmuş olacağım buradaki alanların oranını. O zaman A B F dediğimiz yer yirmi beş, E D F dediğimiz yer dokuz olmuş olacak. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.
on birinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. A, C, A, B, C, D ve E, F birbirine paralelmiş. Yani buradaki üç doğru birbirine paralel olarak verilmiş. Ee, buna göre x artı y nedir diye soruyor. X ve y'yi bulmaya çalışalım. Sevgili arkadaşlar, bunlar birbirine paralel olduğuna göre altının ona oranı üçün beşe oranıyla aynıdır. Demek ki burası üç K ise buradaki uzunluk beş K olması gerekiyor. Baktığımızda burayı bize on iki olarak vermiş. Yani sekiz K dediğimiz yer on iki ise K eşittir dörde bölersem üç bölü iki olarak bulunur. Bizden ilk istenen x değerimiz arkadaşlar üç bölü iki çarpı beş. beş çarpı üç bölü iki on beş bölü iki olarak bulunur. İlk değerimiz bu. X değerini bulduk. Şimdi aynı mantıkla y değerini bulmaya çalışalım. Buradaki beş K'nın tamamı olan sekiz K oranı, beş K'nın sekiz K oranı, y'nin ona oranı. Buradan yine sadeleştirmelerimizi yaparsak elli bölü sekiz gelecek. elli bölü sekiz eşittir y. Buradan yirmi beş bölü dört olduğunu görüyoruz. yirmi beş bölü dört gelmiş olacak. O zaman arkadaşlar bunların ikisini toplamaya çalışalım. on beş bölü iki ile yirmi beş bölü dördü toplayacağım. on beş bölü iki artı yirmi beş bölü dört. Hemen burayı iki ile genişletiyorum. otuz bölü dört artı yirmi beş bölü dört. Buradan topladığım zaman elli beş bölü dört olarak gelmiş olacak. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. on ikinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen D E B C'ye paralel. Bunlar birbirine paralel. E, altı birim dört birim olarak verilmiş. A D E üçgeni, A D E üçgeninin B C F'ye, B C F'ye taralı olan üçgenlerin alanları oranı nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar burada altı bölü üç oranı varsa, yani üç bölü iki, altı bölü dört, üç bölü iki. Yani o zaman burada üç K'ya iki K'lık bir oran vardır. E peki burada üç bölü beş oranı varsa, burada üç bölü beş oranı varsa demek ki burada üç A'ya beş A'lık bir oran da olacak arkadaşlar. Bundan sonra yapılacak işlemlerimiz neler olur? Hemen bakalım. Ee, burada üç bölü beş oranı varsa arkadaşlar kelebek benzerliğinde dokuz bölü yirmi beş oranı vardır. Demek ki buranın alanı dokuz ise buraya da yirmi beş kalmış olacak. yirmi beş A cinsinden yazarsak bu şekilde kalmış olacak. üç bölü beş ise üç B'ye beş B de diyebiliriz. üç taneye dokuz geliyorsa beş taneye arkadaşlar üç katı, beşin de üç katı on beş A gelmiş olacak. Burayı bulduk. Aynı mantıkla bu tarafa hareket edersek üç, beş şeklinde hareket edersek buraya da on beş A diyebiliriz. Hatta yamuktan şu iki parçanın alanlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz biz. Arkadaşlar bundan sonra nasıl bir işlem yapacağız?
dört taneye on beş, dokuz, yirmi dört. dördün altı katı. O zaman altının da altı katı arkadaşlar burası otuz altı A olmuş olacak. A D E'nin alanı otuz altı. Diğerinin alanı yirmi beş. Sadeleşme olmayacak. Sadece A'ları da yazmadım. Onun için burada bu şekilde kalmış olacak. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere.